Selamlar, hoş geldiniz. Yılın tag team'indeyiz şimdi. Valla uzun uzun bir sürü videolara değindik, bir sürü şey yaptık, tier listler yaptık. Artık bireysel ödüllere sanki geliyoruz gibi. Yılın tag team'i için bir sürü aday var mı yoksa e, dönüp dolaşıp aynı noktaya mı geleceğiz? Şimdi ben birkaç e, tag team'den bahsetmek istiyorum. Belki de hani yılın en iyi olmayacaklar ama bence bahsedilmeye değerler. Mesela Damage Control onlardan biri. Damage Control öyle bir e, beklenmedik şekilde geldi ki SummerSlam'da biliyorsunuz ki Bianca'ya karşı bir Bayley geldi. Ardından <clears throat> pardon, Dakota Kai geldi. Iyo Sky geldi. Ve biz bir oluşum gördük. Ve bu oluşumda Dakota ve Iyo tag team kemerlerini kazandılar. Kaybettiler, bir daha kazandılar sonra. Yani bunlar aslında iki kez tag team şampiyon oldular bu süreçte. Ve topladığınız zaman da doksan günü aşan bir süreçleri var. Yani nasıl bu kadar e, doksan gün oldu diye şu an düşünüyorum. Gerçekten de aşmışlar bu arada benim beklentimi. Belki hani farklı bir dünyada ya da e, ne bilelim sadece kadınları baz aldığımız bir tag team'den bahsedeceksek herhalde onları daha üstte belki de alabilirdik. Ama Damage Control bence iki bin yirmi iki yılında W W E'de bahsetmemiz gereken tag teamlerden biriydi kesinlikle. Geçelim sıradaki Sasha Banks ve Naomi. Her ne olursa olsun, az da taşımış olsalar da bana göre yaptıkları, yani şöyle bir şey. Tag Team Division'ı öyle bir boyuta gelmişti ki kadınlarda e, hepimiz böyle bir rahatsız olmuştuk bundan. Ya ben doğruyu söylemek gerekirse şu an yüzüme nur iniyor buradan. Umarım ışık gelmez birazdan. <laughs> E, artık dedim hani tag team çok umursamıyoruz. Kadınlar tag team'i aman ne olacak falan derken bir Sasha Banks'le Naomi gördük biz. Hem de WrestleMania'da. E, Sasha Banks'in üçüncü tag team kemeri zaten bu. Dedik baba dur, tamam bir şeyler geliyor. Bir şeyler olacak falan derken e, hadi bakalım bir buçuk ay sonra biz kemerleri bırakıyoruz. Daha çok değer görmemiz lazım. Ivırdır zıvırdır deyip şirketten de kovuldular gittiler. Belki bu sansasyonel hareketiyle bile ben onları bu listede aldım ve bahsetmek istedim. O yüzden bana göre kadınlar division'ını, tag team division'ı aslında değiştiren kişi onlardı. Ondan sonra zaten daha değerli bir hale geldi. Belki de doğru hamle yaptılar o zaman. Uzun vadede geniş pencereden bakarsanız bilemem. Geçtik sıradaki tag team'imize Street Profits. Street Profits iki bin yirmi iki yılı içerisinde ee, çok şey yaptılar aslında bir yere kadar. Montez sakatlanana kadar. E, hep buralar, hep buradalardı. Usolarla aslında çok iyi maçlar. Artık hepimiz şunu dedik. Bak ben de dedim. Muhtemelen siz de demişsinizdir. Durdunuz böyle dediniz ki ya yine mi Usolarla Street Profits dedik ama her seferinde bir şeyler yapabildi bunlar. Yani ring içi olarak gerçekten güzel maçlar izlettir, izlettirebildiler bize. Pay-per-view'lerde de izledik bu iki takımı. Bana göre gerçekten hani direkt bireysel böyle hani bu yıl yaptıkları değil de takım olarak bakarsan uyumlu bir tag team. Hoşuma da gitmiyor mu? Gidiyor.
Nereye kadar giderler bilmiyorum ama iki bin yirmi iki yılında yine bence bahsedilmeye değer tag teamlerden biriydi. Bu arada W W E'de çok fazla tag team var. <laughs> Bunu da söyleyeyim. Gerçekten çok tag team var. Kadınlarda Toxic Attraction'a dönersek, Toxic Attraction zaten iki bin yirmi iki yılının ilk üç ayında Nisan'a kadar hep şampiyonlardı. Orada bir kemer değişikliği oldu. Ee, ondan sonra yine tekrardan kemerleri geri almaları gibi bir durum söz konusuydu. Ee, ya da yok, ben, ben karıştırdım, bir dakika. Tabii, evet. Nisan'da direkt Stand and Deliver'da kemeri kaybettiler. Sonra bir daha aldılar. üç gün sonra, iki üç gün sonra bir daha aldılar. Bir doksan gün daha tuttular. Aslına bakarsanız iki bin yirmi iki yılında ciddi bir, e, uzun süre kemer taşıdılar. Tabii sonra Mandy Rose'un durumudur, başka şeyler falan. Toxic Attraction'da artık farklı bir... Ya keşke daha iyisi olsaydı. Ama bence hani N X T'den de konuşmamız gerekiyorsa bence kesinlikle Toxic Attraction'dan da bahsetmemiz gerekiyor. Özellikle Tag Team Division olarak. Tag Team'lerden geldik diğer bir tag team'e. iki bin yirmi iki yılında bence bahsetmemiz gereken tag team'lerden biri. Alpha Academy. Niye bahsetmen gerekiyor? Niye? Kemer mi kazandılar? Hayır. Ama her zaman orada değiller miydi? Alpha Academy'yi bak sevmeyenleriniz çok vardır. Belki Otis'le Chad Gable'ın hani çok üst düzey güreşçiler olmamasından kaynaklı. Ama şimdi bakış açınıza göre değişebilir. Üst düzey güreşçi dediğiniz zaman aklınıza ne geliyor? Mesela bana göre Chad Gable gerçekten üst düzey bir güreşçidir. Çünkü ring içi olarak söylüyorum ve onun dışında aslında mikrofon yeteneği de var. Otis de kendini rolünü, o daha aptal, salak, hani I Q'su çok yüksek olmayan ama işte bir şeyler yapmaya çalışan biri ya böyle. Bunu da çok iyi yansıtıyor. Chad Gable'ın ben kesinlikle bu şirkette bak mid-card seviye kemeri alacaktır. Ötesine çıkar mı bilmiyorum ama uzun vadede, uzun sürede hep böyle orada olabilecek o bir şey vardır ya böyle mid-carder şeyin vardır ya senin böyle hep yıllarca, ne bileyim belki bir Miz mesela hep öyleydi. Sonra ana kemer falan aldı. Öyle olabilecek bir adam olduğuna inanıyorum. Çok yetenekli. iki bin yirmi iki yılında bana göre en eğlenceli segmentlerden bazılarına yine Alpha Academy yaptı yani bunları. Ve diğeri de aha da burada işte. <laughs> Bir de bundan bahsedeceğim. Sonra zaten bakalım hangisini seçiyorum. R K Bro herhalde, e, yani uzun uzun bahsetmeye gerek var mı R K Bro'dan? Randy Orton'la Riddle'ın birbirinden çok uyumsuz, çok alakasız iki adamın uyumunu biz izledik. Ve gerçekten güzel şeyler sundular bize. Yani Mart'ta yine kemer aldılar. Uso olarak sonradan kaybettiler. Bir şeyler oldu falan derken R K Bro WrestleMania'da yine, e, kemerlerle gelip kemerlerle yollarına devam ettiler. R K Bro tabii daha önceden de yine kemerleri vardı. Yani iki bin yirmi bir yılında ya aslında yeni yıla R K Bro şampiyon girdi. Daha Ocak ayının ilk haftasıydı yanılmıyorsam. Alpha Academy'ye kaybettiler. Ee, bu arada Alpha Academy gerçekten bir dakika, Alpha Academy kemeri vardı ya. <laughs> Şu an fark ettim. Şimdi bir öncesini izleyenler düzeltecek. Doğru, Alpha Academy kemer aldı bu arada ya. Ben nasıl unuturum lan bunu? <laughs> Doğru doğru Alpha Academy Ya iki bin yirmi iki yılı mıydı diye. Bak ben de yıllar karışıyor bazen. Kusura bakmayın artık, kafa dolu. Alpha Academy evet kemer almıştı. Belki düzeltmişimdir. <laughs> Bilmiyorum. Alpha Academy'den de kemerleri aldılar. R K Bro. Yaklaşık bir yetmiş seksen gün falan taşıyıp ondan sonra Usolar artık kaybettikten sonra Usolar da zaten yollarına Undisputed bilmem ne olarak devam etti. Uyumsuzluktan çıkan müthiş bir renkti bu. Randy Orton, Riddle gerçekten çok eğlenceli şeyler sundular. Riddle'ın kariyeri için Randy Orton'la iş yapmak ne kadar önemliymiş bunu gördük şu andan baktığımız zaman. Bana göre kesinlikle iki bin yirmi iki yılın en iyi tag teamlerinden, en eğlenceli tag teamlerinden de biriydiler. Onlardan da bahsetmemiz gerekiyordu. Her ne kadar, e, belli bir yere kadar devam etseler, yani yılın yarısında, yani Randy Orton'un zaten artık o sakatlık durumundan sonra yoktu, gitti yani. Ama çok şey kattılar bu yıla. Şimdi bakalım öncelikle moderatör ekibimizin seçimleri neymiş, kimlermiş? Sonra da ben buradayım. Evet, geldik benim kararıma. Oo, çok fazla oğlamamıza gerek yok. iki bin yirmi iki yılı içinde W W E'den bir tag team seçeceksek en iyisi diye Uso'lardan başka bir yere giden gerçekten farklı olma çabasıdır. Başka bir şeydir. Kimse kusura bakmasın. iki bin yirmi iki yılında zaten yani bir kemeri sonuna kadar taşıdılar. Bütün yıl boyunca taşıdılar. Diğer kemeri de herhalde şu an ben bu videoyu yayınlarken bir iki yüz, iki yüz yirmi gündür falan da taşıyorlar. Yollarına devam ediyorlar ve bu süreç içerisinde bir sürü rakibi yendiler. Onun dışında W W E tarihinin en uzun süre tag team kemerini taşıyan takım oldular. Bazı arkadaşlar şey yapıyor. Hayır, o biri Raw'du, biri... Toplamda tag team olarak bir tag team kemerini en uzun süre taşıyan The Usos. Haberiniz olsun. Ve bunları başarmış bir tag team'den de başka bir şey beklenmez. Çok da uzatmanın bence anlamı yok. Yılın W W E'de iki bin yirmi iki yılında W W E'de en önde gelen tag team Uso'lardı. Ve kendi yerlerini çok ciddi bir boy-, boyuta getirdiler. W W E tarihinin en iyi tag teamlerinden kesinlikle biriydiler. Şimdi artık farklı şeyler bile konuşmaya bence başlandı. Çünkü ufak ufak yukarılara çıkıyorlar, haberiniz olsun. Bana göre iki bin yirmi iki yılın tag team'i The Usos.